Kızımın saçları çok dökülüyordu. Dökülmesini bununla durdurup yeni saç gelişimini de bununla sağlamış olduk arkadaşlar. Şimdi saçları hem gür hem de e, upuzun bir saçlara sahip. Canlı, parlak ve gür saçlara. Öncelikle saçlarınıza masaj uygulamanız gerekiyor. Saç dökülmelerini önler ve yeni saç oluşumunu da destekler arkadaşlar. Kan dolaşımını düzenli masaj yaparak hızlandırmak gerekiyor. Bu da yeni saç oluşumunu destekliyor. Şimdi hemen tarife geçmek istiyorum. Saçlara nasıl süreceğiz bunu, onu da e, uygulamalı olarak göstereceğim. Öncelikle burada karanfil unu kullandım. Karanfil unu olmayanlar karanfilleri havanda ezip ya da kahve öğütücüde ezip un haline getirip iki tatlı kaşığı ölçüsünde kullanabilir. Ve yüz yirmi beş yüz elli gram kadar da Hindistan cevizi yağı kullandım burada. İkisini öncelikle güzel bir karıştırıyoruz. Zaten toplamda üç malzemeyle hazırlanıyor. Öncelikle bu Hindistan cevizi yağı ve karanfil ununu ocakta on dakika kadar kaynatıyoruz. Bu yağla sağlıklı bir saç derisi ve sağlıklı bir saçlara kavuşmuş olacaksınız. Şimdi on dakika kaynadı. Son malzeme olarak da şöyle bir parça bal mumu ekliyorum. altı yedi gram kadar arkadaşlar. Bunu da içerisine ekliyorum ve bal mumu eridikten sonra ocağımın altını kapatıp ilk sıcağı çıkması üzere bekletiyorum. İşlem görüp yıpranan saçlar, bir türlü uzamak bilmeyen saçlar, saç dökülmesi, kellik ve saç kıran için çok faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Hindistan cevizi yağı, bal mumu ve, e, karanfil unu. Bu üçü gerçekten bir araya geldiğinde inanılmaz etkileri oluyor. Biz çok faydasını gördük. Şimdi ilk sıcağı çıktı. Bunu hemen süzüyorum. Ee, süzdükten sonra arkadaşlar yağımız tamamen soğuyana kadar mutfak tezgahının üzerinde bekletiyorum. Kapağını kapatıyorum. Soğuduktan sonra buzdolabına götürüyorum ve yirmi dört saat sonra bunu artık kullanabilirim. Bakın yirmi dört saat geçti, buzdolabından çıkarttım. Yağımız misler gibi oldu. Dibinde koyu kısmı şöyle göstereceğim şimdi. Bakın. Harika bir yağ oldu arkadaşlar. Tüm özler, tüm vitaminler, saç için gerekli olan her şey bu yağda mevcut. Saçları önce tarıyoruz. Ardından saç derisine saç masaj aletiyle masaj uyguluyoruz ki bu da saç derisini harekete geçiriyor ve saç dökülmelerini de önlüyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıp da saçlarınıza uygularsanız bu yağı, en azından sadece sık tarakla bile tarayıp da uygularsanız çok daha etkili olacaktır. Şimdi ben masajımı da yaptıktan sonra saçlarımı ayırdım. İlk önce Tıpkı boya sürer gibi kullanacağım kadarını önce şöyle çık bakın çıkarttım oradan. Elimde elimin ısısıyla önce bir yumuşamasını sağlıyorum. Ve tıpkı boya sürer gibi öncelikle saçların diplerine bunu uyguluyorum ve parmak uçlarıyla da masaj yapıyorum. Bakın bu şekilde. Ve sonra komple saç uçlarına kadar tutam tutam saçları ayırıp komple saça uyguluyorum. Uygulamadan sonra da saçlarınız uzunsa, benim kızımın saçları çok uzadı bu bakımla. Hem gür ve hem de çok uzun oldu. Tepeye şöyle topuz yapıp bağlıyoruz. En az otuz dakika, en fazla iki saate kadar bekletebilirsiniz. Öncesinden saçları taradığımızda saçları e, tarak böyle saçlarla doluyordu arkadaşlar. Ama şimdi şükürler olsun çok çok e, faydasını gördük. Bakın otuz dakika kadar beklettik biz. Şimdi hemen ilk önce ılık suyla saçtan yağı arındıracağız. Bu şekilde. Önce ılık suyla güzelce bol bol duruluyoruz. Daha sonrasında da saçları bir güzel hangi şampuanla şampuanlıyorsanız güzelce bir köpürtün. Önce bir saçları uzun olduğu için üstten başlıyoruz yıkamaya. Daha sonra uç kısımlarına da yine şampuan sıkıp uç kısımlarına da uyguluyoruz. Ve sonra saçı komple köpük köpük yıkayıp masaj da uyguluyorum o arada. Bu uygulamayı haftada bir kere ile üç kereye kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz fırsat buldukça yapıyoruz bu şekilde. Ve kızımın saçları böyle e, avuçlarına geliyordu. Taradığı zaman aşırı derecede dökülme oluyordu. Bayağı da bir seyrek olmuştu ve saçlarının uzamasını istiyordu. Saçları da uzamıyordu. Ama biz bu uygulamaya başladık. Birkaç uygulamadan sonra hem e, saçlarındaki o dökülme durdu, hem saçları daha parlak ve canlı oldu, hem de saçlarındaki o kırıklar da gitti. Ve şu an saçları e, biz birkaç aydır uyguluyoruz ve istediği uzunluğa da geldi. Bayağı bir uzun saçları var maşallah diyeyim. Şöyle şimdi saçları şampuandan sonra duruluyorum ve e, biz burada saçları kremleme işlemi de yapıyoruz arkadaşlar. Uzun saçlarda mutlaka krem uygulayın. Kremin uygulanışı da saç köklerine getirmeden saçları üstten sürüyoruz. Uçlarına bolca bolca sürüp üzerine tarıyorum ve tekrar bol suyla duruluyorum. Şimdi son olarak saçları kremden de arıttıktan sonra artık kurutma işlemini geçebiliriz. Evet, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Havluyla önce fazla suyunu alıyorum ben. Daha sonrasında da e, saç kurutmayla saçları üstten yukarıya doğru kurutacağız. Tabii önce tekrar bir açıyorum saçlarını. Seyrek dişli bir tarakla tarıyorum. Ve üzerine de kurutuyorum. Zaten ipek gibi çok güzel oldu. Bakın.
Ve şimdi saç kurutmayla kurutup son halini artık görebilirsiniz. Ee, tekrarlamak istiyorum ben. Buzdolabında yağımızı bitene kadar muhafaza edebiliyoruz. Kavanoz e, cam olacak ve kapaklı olacak ve buzdolabında olacak. Kullanacağınız kadarını elinizde ısıtıp saçınızı o şekilde uygulayın. En az otuz dakika, en fazla iki saat kadar bekletebilirsiniz. Ve e, son olarak da haftada bir kere, üç kere uygulanabilir. Bakın saçları ışıl ışıl, pırıl pırıl oldu ve oldukça da uzun. Evet, maşallahınızı alırım arkadaşlar.
Şimdi sırada en çok beğenilen ikinci tarifim saç bakım yağı.
Defne yaprakları saç köklerini güçlendirir, saç kırılmalarını önler, saç beyazlığını ortadan kaldırır, saçların uzamasına yardımcı olur. Canlı ve parlak saç oluşumunu desteklerken kepek problemini de ortadan kaldırır. Saç deri, derisini derinlemesine besliyor. Saçlara parlaklık veriyor. Şimdi burada kullanacağımız defne yapraklarını elimizle ufalayabilir ya da havan yardımıyla ezebiliriz. Burada on on beş tane kadar defne yaprakları kullandım. Defne yapraklarının e, özüyle birlikte saçlarımıza güzel bir saç bakımı hazırlamış oluyoruz. Mat görünümlü saçlar vardır. Bunun matlığını giderecek. Canlılığını yitiren, nemini kaybeden saçlar için nemlendirici bir etki oluşturacak. Şimdi hazırlamış olduğumuz defne yapraklarını cam bir kavanozun içerisine aktarıyoruz. Diğer taraftan kullanacağımız ikinci malzemeye geçeceğiz. O da yine saçlar için oldukça faydaları bulunan, e, en sevdiğim saç için e, güzel özellikleri bulunan bir baharatımız arkadaşlar. Burada kullandığım malzeme biberiye. Saç köklerini güçlendirecek, saç dökülmesini durdurup saç beyazlamasıyla da savaşıyor. Saç derisini besler ve yeni saç oluşumunu destekler. Aynı zamanda saçların kırılmadan hızla uzamasını sağlıyor. iki yemek kaşığı biberiye. Bunu da ekledikten sonra şimdi son olarak saçlarımıza E vitamini takviyesi yapması, saç derisini e, sorunlardan arındırıp saç derisine bakım yapıp saç köklerini güçlendirici etkisi bulunan yağ ekleyeceğiz. yüz elli milim ölçüsünde zeytinyağı ekliyoruz. Kavanozuma doldurduktan sonra ocağa götürüp bunu kaynatmaya başlıyorum. Kaynama aşamasına geldikten sonra ocağın ısısını düşürüp otuz dakika daha kaynatmaya devam ediyoruz.
Kaynadıktan sonra su soğuyana kadar bu yağı onun içerisinde bekletiyoruz ve yirmi dört saat sonra bunu süzüyoruz. İşte bu süzdüğümüz yağ saç için paha biçilmez etkilerde. Hem saç beyazlığından hem de aynı zamanda saçlarınızdaki dökülmelerden kurtulurken yeni saç oluşumunu desteklediği için gür ve hacimli saçlara kavuşabilirsiniz. Peki bu tarifi nasıl uygulayacağız? Haftada iki kere saç diplerine bunu önce bir püskürtüyoruz. Saçlarımızın diplerine parmaklarımızla masaj yapıyoruz ve saç uçlarına kadar tekrar bu yağdan sürüyoruz ve güzelce havlu ya da bir bone ile kapatıp saçlarımızda iki saate kadar bekletiyoruz. Daha sonrasında saçlarınızı her zamanki gibi yıkayıp işlemi sonlandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Ee, kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi, beğen butonuna basıp altta bildirim zilini aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bu güzel tarifi çevrenizle paylaşın ki onlar da bu tariften haberdar olabilsinler. Bu yağın buzdolabında raf ömrü, e, bir aya kadar muhafaza edilebilir. Haftada iki kere uygulayıp kısa sonuçta, e, sürede güzel sonuçlar elde ediliyor.
Evet, şimdi sırada en çok beğenilen üçüncü tarifime geçiyoruz arkadaşlar.
Sağlıklı ve gür saç tellerinin doğal yoldan elde edilmesinde önemli bir yardımcıdır. Saçın nem dengesini de sağlıyor. Burada öncelikle zencefilden yararlanıyorum. on beş gram kadar zencefil güzel yıkadıktan sonra kabuklarını soyuyorum ve bunu rendeliyorum. İncelen, kopan, cılız ve dökülen saçlar için saçları besleyip güçlendirmek oldukça önemli. Bu nedenle saçlarına güç kazandırmak için zencefil içeren saç bakım ürünlerini kullanmaya özen göstermelisiniz. Şimdi bunu rendeledim ve burada sarımsak kullanacağız arkadaşlar. Sarımsak biliyorsunuz kellik, saç kıran, saç dökülmeleri gibi birçok saç sorununa karşı oldukça faydalıdır. Burada ben bir diş sarımsak kullandım. Şayet küçük boysa sarımsaklar üç dişe kadar eklenebilir. Sarımsak ve zencefil karışımının içerisine saçlar için yine çok faydası bulunan Hindistan cevizi yağından ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Hindistan cevizi yağı saç derisini nemlendirir, saçları besler, kepek ve mantar gibi saç sorunlarının önüne geçmede yardımcı olur. Bir buçuk kahve fincanı zeytinyağı ekliyorum. Bunları ısıya dayanıklı bir tabağın içerisine aktardım. Şimdi benmari usulü olarak ocağıma götürüp bunları kaynatacağım.
Zencefil ve Hindistan cevizi yağının etkisiyle bir de şampuanımıza da eklediğimiz için öyle sarımsak kokusu da kalmıyor saçta arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim sizlere. İçeriğinde bulunan Hindistan cevizi yağı eridikten sonra iki üç dakika daha kaynatmaya devam ediyorum. Ocağın altını kapattım. Bunun ilk sıcağı çıkması üzere bir kenarda bekletiyorum. Şöyle iki üç dakika kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Daha sonrasında bunu cam bir kavanozun içerisine sık bir tülbent yardımıyla süzüyoruz. Kavanozun içerisine bunu süzdükten sonra bu karışım e, bize uzunca bir süre yetecektir. üç aya kadar buzdolabında cam ve kapaklı bir kavanozun içerisinde saklanabilir. Bu yağı biz şampuanımıza ekleyip o şekilde kullanıyoruz. Daha çok etkisini gördük. Fakat bunun diğer bir yöntemi de var. Arada o şekilde de kullanıyoruz. Diğer yöntemi de nasıl? Saçları duşa girmeden önce güzel bir tarıyoruz. Saçlar kuru olacak. Saçlarınızı iyice tarayın. Ee, saç derisi şöyle kan akışı harekete geçtiği için hemen o saç köklerine bu yağdan böyle parmak uçlarınızla masaj yaparak sürün ve saç uçlarına da sürün. En uçlarına. Güzelce saçınızın her tarafına yedirdikten sonra saçlarınız uzunsa tepede toplayın. Bir havlu ya da bir e, bone takıp saçınızda otuz dakika kadar bekletin ve her zamanki gibi saçlarınızı yıkayın. E, yağ şeklinde kullanacaksanız haftada iki kereye kadar kullanılabilir. Bu şekilde. E, diğer bir yöntemi de e, videonun başında da gösterdim. Şimdi tekrar göstereceğim. Şampuana ne kadar eklenir, saçlar nasıl yıkanır. Bu şekilde uyguladığınız zaman da e, saçlarınızın hem dökülmesinin durduğunu, saçlarınızın daha bakımlı, daha canlı olduğunu, e, boyama ya da işte işlem görmüş saçların yıpranmalarına karşı da oldukça etkisini göreceksiniz arkadaşlar. Her kullanımda yağı çalkalayıp o şekilde kullanın saç derinize ve komple saçlarınıza. Bu yağı ayrıca e, kaş dökülmelerine karşı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kaşlar için de oldukça etkili. Şöyle kaş fırçasıyla kaşlarınıza sürün. Yarım saat kadar bekletin. Güzelce cildinizi yıkayın. E, yedi gece üst üste devam edin. Şimdi şöyle üç yüz elli milimlik bir şampuan şişesinin içerisine bir yemek kaşığı bu yağdan ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve iyice çalkalıyorum. Şampuanı her kullanımda çalkalamamız gerekiyor.
E, o şekilde kullanıyoruz biz. Bu şekilde iyice çalkalıyorum. Ve şimdi hemen kızımın saçlarını da uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Şampuandan bolca miktarda saçları gür ve uzun olduğu için şükürler olsun artık. Bir maşallahınızı da alırım bu arada. Öncelikle saç diplerine şöyle parmak uçlarınızla masaj yapın. Güzelce iki üç dakika kadar saçınıza masaj yapın. Saç uçlarına kadar güzelce şampuanı güzel bir saçlarınıza uygulayın. Saçlarınızı tepede toplayıp o arada duşunuzu almaya devam ederken şöyle üç beş dakika kadar ne kadar bekletirseniz o kadar iyi olur. Saçlarınızda bekletin ve saçlarınızı normal durulayın. Saç kremi kullanıyorsunuz. Ardından saçlarınızı kremle, e, kremleme yapabilirsiniz. Şampuanınıza eklediğiniz zaman günlük olarak her gün kullanabilirsiniz bu şampuanı. Bu şekilde arkadaşlar. Benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelere karşı hassasiyeti olan lütfen bunu kullanmasın. Tarifi çevrenizle paylaşmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.